İcat ettikleri ürünleri pazarlayabildikleri, satabildikleri, gövde gösterisi yapabildikleri tek yer Expo fuarları. O yüzden çok prestijlidir. Hatta onu da düzenleyen ülke ne yapar? Gelenlere ben de kendimi ispat edeyim diyerekten güzel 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 binalar yaparlar ve bakın teknolojide, mimaride ne kadar iyiyim diye bütün dünyaya göstermek için. O 1900 yılı için yapılmış olan bu üç eser tam karşımızda saray olarak geçse de bunlar hiçbir zaman saray olarak kullanılmadı. Bunlar resim sergi sarayı gibi düşünün. İçerisinde hala da şu anda bir sürü defileler gün ışığıyla beraber yapılıyor. Bu cam tavan yıl 1900 için aşağıdan kolonla tutulmadığı için tamamıyla tavanda çelik konstrüksiyon, bu çok büyük iş. Alain Delon'un evi var hemen sol tarafımızda. Ağaçların arkasında tepede çiçekli böcekli ev. Tam solda yukarıda. Kendileri öldü biliyorsunuz. Kaybettik Alain Delon'u. Buradan sağa. Şimdi hemen sağ. Kamyondan sonra. Evet, bakın güzel bir manzara. Tekneyle zaten buralardan geçtik. Bir de üstünden ikinci kez geçerken konuşalım. Burada ne var? Eylem var yine. Eylem var. Polis var, eylem var, bir şeyler. Bayrağımız sarı, katılalım mı onlara? Eylem. Hemen sağımdaki ilk bina Air France yazıyordu camında ama şu anda tadilata girdi. Air France Fransızlar için, yani bizim için Türk Hava Yolları neyse bunlar için de aynısı hanımlar beyler. Evet, bakın sağ tarafımızdaki ilk bina Dışişleri Bakanlığı Fransa'nın. Hemen yanında ne var? Assemblée Nationale, yani meclis binası var. Parlamenterlerin bulunduğu bölüm. Burası eskiden Burgon Sarayı tabii. Bir Burgon kim? Bir aile. Çok da önemli şeyler var. Bu arada ziyaretçiler falan muhtemelen oturumu izlemeye de gelmiş olabilirler. Burası ön taraf sembolik tabii ki milletvekili var. Bakın orada dikili taş var. Onu kim gönderdi buraya? Kavalalı Mehmet Ali Paşa. Eski Osmanlı valisi nerede? Mısır'da. İsyancı olarak da geçer tarihe bakarsanız kendisi. Karşıdaki bina arkamdakine çok benziyor, hatırlayın. Çok taşlar ne demişti? Bu Concorde Meydanı'na giyotin kuruldu. Yani monarşiyi bitirdikleri yer neresi? Concorde Meydanı. Peki bu köprü bizi nereye götürüyor? Arkamda ne var? Var. Yani Cumhuriyet. O yüzdendir ki o taşlar burada kullanılmıştır. Bastille Hapishanesi'nin taşları maneviyattan dolayı. İlk sağa gir abi hemen. 365 tane lamba var burada. Her birisi de bir günü temsil eder yılın. 365 tane. Karşımızda soldaki bina, karşı dikili taşın solundaki Otel Crillon. Bunların en önemli yer, Tüyer bahçeleri. Bu da böyle Louvre'un biraz sonra o büyük piramidin arkasına arkanıza alıp bu tarafa bahçe yapalım dediler. Çünkü dönemin hızlı trenleri, büyük trenleri buraya giremediği için artık burayı bahçesi sağımızda, hop geldik. Gördük mü? Evet. Noel Çarşısı solumda. Louvre sağ tarafında. Bakın orada piramidi de var zaten.
Biraz sonra bakın bu eskiden Concorde Meydanı'ndaydı. Belki hatırlarsınız. 75 metre yüksekliğinde. O da kim? Jeanne d'Arc hanımlar beyler. Hatırlayın Jeanne d'Arc'ı. Bir de burada sağlı sollu binalara bakar mısınız? Hizasına lütfen. Simetriye, düzgünlüğüne bir bakalım. En güzel caddelerinden bir tanesidir burası Paris'in. Önüne gideceğiz. Gideceğimiz yer
Paris'teyiz arkadaşlar.
Evet, Paris'in kalbine, Louvre Müzesi'nin olduğu yere geldik. Ve opera binasını şimdi ben sağa dönerken sizin solunuzda kalacak olan opera binası 1875 yılında yapılmış olan bir bina. Kapalı maalesef, tadilatta. Onun da sanırım 2 sene.